En çok izlenen Avrupa Merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 7 Nisan 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Tam kapanma önlemlerinin konuşulmaya başlandığı Almanya'da gözler 12 Nisan'da gerçekleştirilecek toplantıya çevrildi. Detayları paylaşacağız. Dünyanın gündemindeki aşı pasaportu ile ilgili Avrupa'da ülkelerden peş peşe açıklamalar gelmeye devam ediyor. Gelişmeleri aktaracağız. Almanya'da ekonomik sıkıntılardan en çok etkilenen kesimlerden birini yaşlılar oluşturmaya devam ediyor. 2019 sonu itibariyle 65 yaş üstü emeklilerden 500 binden fazlasının sosyal yardımla geçinmek zorunda kaldığı belirlendi. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer gelişmelerini birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Üçüncü dalganın etkisindeki Almanya'da vaka sayılarındaki artış sürüyor. Son 24 saatte 9677 kişiye Covid-19 tanısı konuldu. Böylelikle toplam vaka sayısı 2 milyon 910 bin 445'e çıktı. 298 kişinin yaşamını yitirmesiyle toplam can kaybı ise 77.401'e yükseldi. Almanya'da devam eden aşı kampanyası ile ilgili de bilgi verelim. 10 milyon 793 bin 677 kişiye Covid-19 aşısının ilk dozu, 4 milyon 633 bin 839 kişiye ikinci dozu yapıldı. Böylelikle ülkede 27 Aralık 2020'den bu yana 15 milyon 427 bin 516 doz aşı uygulandı. Öte yandan Almanya'da gözler şimdi ise 12 Nisan'a çevrildi. Almanya Başbakanı Merkel ve eyalet başbakanları 12 Nisan'da salgındaki durumu ve alınacak yeni tedbirleri görüşmeyi planlıyor. Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Başbakanı Armin Laschet daha önce ülke genelinde kısa süreli sert tedbirlerin alınmasını istemişti. Hükümetin de önlemlerin artırılması taraftarı olduğu belirtildi. Konuyla ilgili açıklama yapan hükümet sözcüsü, sözcü yardımcısı Covid-19'la mücadelede ülke genelinde kısa süreli sert tedbirlerin alınmasının doğru olacağını açıkladı. Şimdi sözcünün yaptığı açıklamayla ilgili başka neler var onlara bakalım.
Almanya'da hükümet sözcü yardımcısı Ulrike Demmer, yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadelede ülke genelinde kısa süreli sert tedbirlerin alınmasının doğru olacağını söyledi. Demmer, başkent Berlin'de düzenlenen basın toplantısında şu anda yeni vakalara ilişkin iyi bir veri tabanına sahip olmadıklarını, ancak yoğun bakımdaki yatakların doluluk sayılarından önemli işaretler aldıklarını ifade etti.
Yoğun bakımdaki hasta sayılarının hızla arttığına işaret eden Dema, yoğun bakım doktorları kaygılı ve uyarılarda bulunuyorlar. Bundan dolayı kısa süreli sert tedbirlere ilişkin her talep doğrudur. Burada federal düzeyde birlikte hareket etmek de önemli değerlendirmesinde bulundu. Dema, bu yönde çeşitli görüşmelerin yapıldığı bilgisini de paylaştı. Almanya Yoğun Bakım ve Acil Durum Derneği'nden yapılan açıklamaya göre 4439 hasta COVID-19 nedeniyle yoğun bakımda bulunuyor. Bu sayı Mart başında 2800 seviyelerinde seyrediyordu. Öte yandan Almanya'da gözler 12 Nisan'a çevrildi. Başbakan Angela Merkel ve eyalet başbakanları 12 Nisan'da salgındaki durumu ve alınacak yeni tedbirleri görüşmeyi planlıyor. Toplantıdan önlemlerin sertleştirilmesi yönünde karar çıkabileceği belirtiliyor. Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Başbakanı Armin Laschet, daha önce ülke genelinde kısa süreli sert tedbirlerin alınmasını istemişti.
Almanya'da salgının başından beri eyaletler arasındaki korona önlemleriyle ilgili farklı kararlar son dönemde bu yöndeki eleştirilerin de artmasına neden oluyor. Bunun son örneği Saarland eyaletinden geldi. Almanya bir yandan tam kapanmayı konuşurken Saarland eyaleti ise kontrollü serbestleşmeyi başlatıyor. İzliyoruz.
Almanya'da mutasyonlu koronavirüsün yaygınlaşması üzerine daha sıkı önlemlerin nasıl alınacağı tartışılırken Fransa sınırındaki Saarland eyaleti kontrollü ve kademeli gevşeme uygulaması başlattı. Ön kayıt, irtibat takibi ve test gibi bazı şartları yerine getiren işletmelere lokantalar, okullar, konser salonları ve sinema gibi kültürel mekanlar belirli oranda kişiyle açılabilecek. Uygulamaya göre negatif test sonucunu belgeleyenler 10 kişiye kadar özel buluşmalar yapabilecek. Daha büyük toplantılarsa yerel polis karakoluna yapılacak bildirim sonrasında mümkün olacak. Bunun için toplantıya katılanların irtibat bilgileri verilecek. Lokantaların kapalı mekan dışındaki masalarında bir masada 5 kişi test sonucu göstermeden oturacak. Eğer negatif test sonuçları belgelenebilirse bir masada 10 kişi oturabilecek. Ancak bunun için lokantalara ön kayıt yapılması gerekiyor. 19 Nisan'dan itibaren okullarda öğrenim yapılabilmesi için mecburi test yapılacak. Öğrenciler haftada en az 2 kere teste tabi tutulacaklar. Test yaptırmayan öğrenciler derslere alınmayacak. Fakat bu durumdaki öğrencilere evden öğrenim görebilme imkanı sunulacak.
Bir süredir dünyanın gündemindeki aşı pasaportu ile ilgili ülkeler adımlarını hızlandırdı. İngiltere aşı pasaportu uygulamasına spor müsabakalarıyla 15 Nisan'da başlıyor. Pasaportta aşı en son yapılan negatif test sonucuyla kazanılmış bağışıklık bilgileri yer alacak. Bu bilgilerden birisi bulunan kişinin pasaportu geçerli sayılacak.
İngiltere koronavirüse karşı hızlı bir şekilde aşılama yaptıktan sonra şimdi de aşı pasaportu uygulamasına başlayacak. Aşı pasaportu 15 Nisan'da başlayacak olan spor müsabakalarıyla uygulamaya konulacak. İlk uygulama Wembley Stadyumunda 15 Nisan'da yapılacak olan FA Kupası final maçında gerçekleşecek. Daha sonra da 16 Nisan'da Liverpool'da yapılacak olan maçlarda aşı pasaportu uygulaması yapılacak. Liverpool Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ian Bakan'ın denetleyeceği Liverpool Korona Aşı Pasaportu uygulaması kentteki çeşitli etkinliklerle de denemeye konulacak. Bunlar arasında 4 eğlence merkezi, bir iş konferansı ve sinemalarda yer alıyor. Sheffield Dünya Bilardo Şampiyonası da koronavirüs aşı pasaportuyla izlenebilecek. Aşı pasaportları ilk etapta sınırlı bir süre için geçerli olacak. Pasaportta aşı, en son yapılan negatif test sonucuyla kazanılmış bağışıklık bilgileri yer alacak. Bu bilgilerden birisi bulunan kişinin pasaportu geçerli sayılacak.
Fransa'da bir süredir başta İçişleri Bakanı Gerald Darmanin olmak üzere hükümet kanadının başta Milli Görüş İslam Konfederasyonu olmak üzere ülkedeki İslami kuruluşlara yönelik açıklamaları tepki çekiyor. Hükümet kanadı her platformda eleştirilerini sıralarken İslami kuruluşların açıklamaları ise medyada maalesef yeterince yer bulmuyor. Son olarak Milli Görüş İslam Konfederasyonu, Tebliğ Cemaati ve Fransa'daki Türk ve Müslümanlar Koordinasyon Komitesi Strasbourg'da basın toplantısı düzenledi. Hükümetten gelen eleştirilere tek tek cevap verdiler.
Fransa'daki üç büyük İslami Federasyon, İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in kuruluşlara karşı yönelttiği suçlamaları reddetti. Kuruluşlar, Darmanin'in özellikle hedef gösterdiği ve Fransa İslam Toplumu Milli Görüş Konfederasyonu'na bağlı Strasbourg Eyüp Sultan Camii'nde ortak açıklama yaptı.
Et tous sont des citoyens.
Fransa İslam Toplumu Milli Görüş Doğu Fransa Bölge Başkanı Eyüp Şahin, İçişleri Bakanı Darmanin'in siyasal İslamcı ve Fransa Cumhuriyeti'nin düşmanı olmak gibi suçlamalarının temelsiz olduğunu ve bu tür açıklamaların toplumsal huzuru bozduğunu dile getirdi.
Sont tracés.
Bu suçlamaların bir bütün olarak bölgedeki tüm Fransızları etkilediğini belirten Şahin, Fransa İslam Toplumu Milli Görüş'ün bu temelsiz suçlamaların aksine Fransa'ya ait bağımsız bir kuruluş olduğunu yineledi. Fransa İslam Toplumu Milli Görüş'ün siyasi bir parti olmadığının ve dolayısıyla siyasi bir ajandaya sahip olmadığının altını çizen Eyüp Şahin, "Bizim projemiz insanlığa olabilecek en faydalı şekilde hizmet etmek ve beraberce yaşamak" dedi. Toplantıda Fransa İslam Toplumu Milli Görüş Konfederasyonu Başkanı Fatih Sarıkır da, İçişleri Bakanı hiçbir açık ve detaylı açıklama yapmadan yanlış ve muğlak sözler kullanarak bizi siyasal İslam ve Türk partizanlığı yapmakla suçluyor dedi. Sarıkır, İçişleri Bakanı Darmanin'in teşkilata köken aftı yaparak hedef olarak gösterdiğini ifade etti ve bu söylemler karşısında endişeliyiz diye konuştu.
Sur ces demandes et nous étions prêts à les intégrer dans la charte de
Sarıkır, Eyüp Sultan Camisi dahil olmak üzere Fransa İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı ibadethanelerin son zamanlarda ırkçı ve İslam karşıtı yazılara maruz kaldığını dile getirdi. Sarıkır, bakanın sözleri bize karşı yapılacak ırkçı eylemlerin her türlüsünün artmasına katkıda bulunabilir ve bu nedenle cami cemaatinin hayatını tehlikeye atabilir yorumunu yaptı. Fransa İslam Toplumu Milli Görüş'ün Fransa'nın yasalarına saygı duyduğunu ifade eden Sarıkır, Fransa İslamı Prensipler Tüzüğü'nün Fransa İslam Konseyi'ni oluşturan 9 kuruluştan 5'i tarafından imzalandığını, SFSM'in bölgesel temsilcileriyle yüzlerce cami yetkilisinin tüzüğün mevcut halini imzalamaya çekindiklerini belirtti.
Almanya'da ekonomik sıkıntılardan en çok etkilenen kesimlerden birini yaşlılar oluşturmaya devam ediyor. Devlet İstatistik Enstitüsü'nün verilerine göre ülkedeki yoksul yaşlı sayısında da artış var. 2019 sonu itibariyle 65 yaş üstü emeklilerden 500 binden fazlasının sosyal yardımla geçinmek zorunda kaldığı belirlendi.
Almanya Devlet İstatistik Enstitüsü'nün verilerine göre ülkedeki yoksul yaşlı sayısında artış olduğu ortaya çıktı. 2019 sonu itibarıyla 65 yaş üstü emeklilerden 500 binden fazlasının sosyal yardımla geçinmek zorunda kaldığı belirlendi. Yoksulluktan en fazla etkilenen yaşlıların özellikle büyük metropollerde ikamet eden emekliler arasında olduğu belirtilen açıklamada, Berlin'de yaklaşık 45 bin, Hamburg'da 26, Münih ve Köln kentlerinde ise yaklaşık 15 bin yaşlının devlet desteğiyle ayakta durduğu ifade edildi. Diğer yandan kırsal kesimde sosyal yardım için başvuruların arttığı belirtilerek ilk sırada Bavyera'nın Ansbach Tam kasabası bulunduğu, burada yaşayan 65 yaş üstü emeklilerden %14'ünün sosyal yardımla geçindiği ifade edildi. İkinci sırada gelen Hessen eyaletindeki Offenbach bölgesinde ise bu oranın %10 dolayında olduğu kaydedildi.
Hasene Uluslararası İnsani Yardım Derneği mazlum ve mağdurlar için topladığı 144.159 kumanyanın dağıtımını sürdürüyor. Binlerce bağışçının verdiği kumanyalar Ramazan ayı öncesinden başlayarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaya devam ediyor.
Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşu Hasene'nin 2021 yılı Ramazan ayı kumanya kampanyası kumanyaların teslimiyle devam ediyor. Binlerce bağışçının verdiği kumanyalar Ramazan ayı öncesinden başlayarak ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaya başlandı. Kumanyayla sofralar bereketlensin sloganıyla yürütülen kampanya hakkında bilgi veren Hasene International Başkanı Mesut Gülbahar, dünyanın sıkıntılı bir süreçten geçtiğini ve mağduriyetin yoğun yaşandığı ülke ve bölgelerdeki sıkıntıların daha da ağır olduğunu söyledi.
2021 Kumanya kampanyamız Sofralar Kumanya ile Bereketlensin sloganıyla başlatılmış oldu. Çok şükür 31 Mart 2021 tarihinde kampanyamız bitmiş oldu. 144.159 o gün itibariyle bizlere ulaşan kumanya bağışı. Bunlar 36 ülkede dağıtım için gözlemcilerimiz yollara çıktılar ve şu günlerde dağıtımları gerçekleşiyor.
Hasene'den verilen bilgilere göre 2 Nisan 2021 tarihindeki duruma göre 144.159 kumanya bağışı yapıldı.
Yine Ramazan ayı içerisinde hem mültecilere yönelik, yani bir başka ülkede mülteci olarak yaşayan mültecilere yönelik iftar ve sahur ikramlarımız devam etmiş olacak. Yetimhanelerimizin bulunmuş olduğu, öğrencilerimizin olmuş olduğu ülkelerde mümkün olan yerlerde tabii ki
Yüz binlerce ihtiyaç sahibine gıda ulaştırmayı amaçlayan kampanya 58 ülkede 210 gözlemci nezaretinde yürütülüyor.
58 ülke planlamıştık. Fakat pandemi ve farklı engellerden dolayı o ülkelere gidilemedi. Bu ülkelerde inşallah online gözetleme sistemiyle paketlerimizin ihtiyaç sahiplerine ulaştığını gözetlemiş olacağız önümüzdeki günlerde. Yine Ramazan ayı içerisinde hem mültecilere yönelik, yani bir başka ülkede mülteci olarak yaşayan mültecilere yönelik iftar ve sahur ikramlarımız devam etmiş olacak.
Kumanya kampanyasına bağışta bulunanlara teşekkür eden Mesut Gülbahar, bağışçıların bir kısmının kendilerinin mağdur olmasına rağmen çok daha mağdur durumda olanları Ramazan ayı öncesi unutmadıklarını bildirdi.
Hem Ramazan ayı öncesi hem Ramazan ayı içerisinde hem de yıl boyu hizmet verecek, destek verecek bütün bağışlarımıza bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.